Hayvansın sen. Duyguların yok senin. Kendinden başka hiçbir şeye önem vermeyen bencil bir yaratıksın. Ben hazır değilim galiba. Ben çok heyecanlandım.
Rahat ol Selin'cim, bu deneme çekimi zaten.
Ya ben kimle oynayacağım?
Benimle.
Doruk Bey, başrolümüz. Aynı zamanda filmin yapımcılarından.
Doruk Bey, kusura bakmayın. Ben sizi
Önemli değil. Hem bence böyle daha doğal oldu.
Doruk Bey Almanya'dan geldi. Bu filmde ortak yapım zaten.
gerçekten çok memnun oldum.
O zaman başlayalım.
Selin'ciğim, böyle geçsen. Burada dur. Doruk, sen de tam karşısında. Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Tamam.
Kayıt.
Tamam hocam. 3, 2, 1, kayıtta.
Bir gün bana döneceğini biliyordum. Bu yüzden seni sevmeyi hiç bırakmadım Hande. Vazgeçmedim senden.
Bir daha vazgeçmek yok aşkım.
Kestik.
Nasıl oldu?
Bence süper.
Gayet iyi.
Oldu mu yani şimdi?
Birkaç adayımız daha var. Onlara da bir bakacağız ama okey gibiyiz.
Ay inanamıyorum ya. Oldu gibi yani.
Hafta sonu Sapanca'da otele kapanacağız. Okuma provaları yapılacak. Eğer okeyleşirsek sen de gelirsin değil mi?
Delirdiniz mi siz? <laughs> Tabii ki gelirim. Ay, çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Doruk Bey, süpersiniz. Neyse ben saçmalıyorum. Ben gideyim. Hoşça kalın.
Ne diyorsunuz?
Aliş! Aliş beğendiler.
Net mi?
Yani olacak gibi işte.
İyi, süper.
Sevinmedin mi?
Yok canım, sevindim. İşte ne bileyim. Güzel. Bak telefon çalıyor.
Alo Nazlı, ikizim sana süper bir haberim var.
Selin, Savaş'la Melis'e kaza yapmışlar. Hastanedeler.
Nasıl ya? Sen neredesin? Kötü bir şey olmuş mu?
Ben şimdi eve gidiyorum. Savaş iyi ama ben duramadım yanında. Kendimi çok kötü hissettim.
Tamam o zaman biz hemen gelelim. Tamam kardeşim, evde görüşürüz.
Tamam.
Ne olmuş?
Savaş kaza yapmış.